iki adet olgun muzu bir kabın içerisine alıp çatal yardımıyla eziyoruz. Muzlarınız ne kadar olgun olursa kekiniz de o kadar tatlı olacaktır. Ardından sıvıları birleştirmeye devam ediyoruz. Yumurta ve Hindistan cevizi yağını ekleyip biraz çırptıktan sonra agave şurubunu ilave ediyoruz. Ben burada bir yemek kaşığı kadar kullandım. Muzunuzun tatlılığına göre sizin oranınız biraz değişebilir. Sonrasında ayrı bir kapta kuru malzemeleri birleştiriyoruz. Burada yulaf unumuz, badem unumuz, kabartma tozumuz ve bir çay kaşığı kadar tarçınımız var. Tarçını sakın fazla kaçırmayın, o zaman kekiniz acı oluyor. Bu malzemeleri birleştirdikten sonra iyice çırpıp kek kalıplarımızı önümüze alıyoruz. Hepsini bir fırça yardımıyla Hindistan cevizi yağıyla yağladıktan sonra bir kaşık yardımıyla hazırlamış olduğumuz harcı teker teker içlerine yerleştiriyoruz. Ben böyle ufak kalıplara yapmayı hem porsiyonlama için hem de diyetine dikkat edenler için daha çok seviyorum. Ve son dokunuş olarak da iki adet bitter çikolatayı keklerimize saplayıp yüz seksen derece fırında on beş dakika pişiriyoruz.